Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime videosu, slime Evet.
Bugün sizlerle beraber gözü kapalı slime challenge yapacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cesur ve Yakup gözü kapalı slime challenge yapacak. Bakalım gözü kapalı bir şekilde kimin slime'ı daha güzel olacak?
Tabii ki ben daha iyi yaparım. Ya.
Kim kıvamını tutturacak?
Anne, ben sana bir kere yapmıştık ama sana hile yapmıştım.
Evet, sen bana hile yapmıştın. Benim slime'ım berbat olmuştu. Bu sefer kardeşinle birlikte yapacaksın gözü kapalı. O zaman hadi bakalım göz bantlarınızı takın.
Çocuklar.
Hadi başlayabilirsiniz. Başlayın ilk slime'ınızdan. Yakup hadi başla. Evet çocuklar. İyice dökün, iyice dökün. İyice dökün. Yakup acaba sen hangi rengi seçmişsin?
Gözüm kapalı.
Anne ben hangi rengi?
Yakup'un gözü kapalı. Yakup bilmiyor.
Anne ben hangi rengi döküyorum? Lütfen söyle.
Söylemeyeceğim. Rengini sürpriz olsun. Ben Yakup'unkini çok merak ediyorum, değil mi? Yakup'un gözü kapalı. Acaba Yakup hangi rengi dökmüştür?
Ya bir dakika. Bak.
İyice dökün slime'larınızı. Bakın içinde kalmış. Cesur döktüğüne emin misin?
Evet.
Kutularınızı tam boşaltın.
Evet.
Kutularınızı tam boşaltın. Evet, önündeki slime'lar.
Evet.
Aa, Yakup'un kutusu slime'ın içine girdi. Yakup iyice dök, iyice dök. Yakup'un gözü kapalı. Yakup nereden bilsin değil mi Yakup?
O zaman gözünü açmış. Hile yapmasın valla.
Hayır, gözü kapalı, gözü kapalı. Yakup nereden bilecek nasıl yaptığını değil mi Yakup?
Bence benimki daha slime'ım daha güzel olur ya. Amin.
Bakalım Yakup nasıl yapacak?
Anne bu bitti mi?
Yakup'un da gözleri kapalı.
Bari söyle bitti mi diye ya.
Sık sık içinde var iyice.
Elim acıdı.
İyice var içinde. Karışmıyorum kimin slime'ı güzel olacak.
O mavi daha güzel oldu rengi.
Sen nereden biliyorsun acaba Yakup?
Bilirim, benim şey var.
Tahmin mi ettin?
Nasıl açılacak?
Evet.
Cesur şu an elindeki küçük şampuanlardan. Sana söyleyeyim onu.
Ve? Bu ne?
Bence hepsini dökme kapağını.
Sen bana hile mi yapıyorsun?
Hayır, senin elinden düştü kapağı. Kapağını koy masaya.
Öyle. Kafam düştü.
Bence hepsini dökme.
Arkadaşlar inşallah benim slime'ım güzel olur.
Aa, bu arada kanalımıza abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
Burada da bir video var.
Evet.
Ya hangi renk oldu ya?
Ama benim gözüm kapalı ama ben 3 tane kullandım.
3 tane kullandığına emin misin Yakup?
Evet.
Anne, ben tıraş köpüğüne geçeceğim.
Cesur sen kaç tane kullandın?
3 ben de galiba, bilmiyorum ki.
Aa, galiba benim rengim.
3 tane kullandın mı? İyice karıştırın.
Arkadaşlar galiba benim rengim turuncu oldu.
Tıraş köpüğü nerede? Bu mu?
Ha, gözün kapalı olduğuna rağmen hissediyor musun Yakup turuncu olduğunu?
Yok bu değil. Bu ne? Tıraş köpüğü nerede, bu mu?
Bak.
Tıraş köpüğü değil o.
Yok bu değil.
O krem. Krem de dökmedin sen.
Ay bu. Tıraş, tıraş, tıraş.
Bu.
Yakup da tıraş köpüğünü arıyor değil mi Yakup?
Ay.
Abicim benim gözüm kapalı var. Bulamıyorum, versene.
Evet abisi. Kardeşinin gözleri kapalı. Sen ona yardımcı ol.
<laughs>
Yakup hadi bakalım. Yakup yanlış yere sıkma, tamam mı?
İnşallah benim rengim çok güzel bir renk olmuştur. Sarı istiyorum ya. Bütün slime'larımı ben sarı yapıyorum.
İnşallah bakalım istediğin renk olmuş mudur?
Ya inşallah olur ya.
Bana da galiba yeterli.
Seninki de mi yeterli?
Arkadaşlar benim tıraş köpüğüm de yeterli.
Karıştır sen de iyice. Bakalım Yakup'unki mi güzel olacak, Cesur'un mu?
Anne krem kattı mı ya?
Aa, çok güzel.
Çok güzel yapılıyor değil mi? Slime yapması ben çok
Karıştırmayı galiba Yakup çok beğenmiş değil mi Yakup?
Evet.
Yakup diğerlerinden kat istersen.
Bu ya ben şey yapmadım. Hani o krem nerede?
Evet senin gözün kapalı bulamıyorsun değil mi? Dur ben <laughs> sana vereyim. Hadi dök Yakup.
Ya çok güzel bir renk olsun.
Kremleri dök. Sen de bakma Cesur, biraz daha maskeni indir.
Sen benim görmüyorum.
Görmüyor musun?
Evet.
Dur sana vereyim. Şampuan verdim sana Yakup. Tamam mı?
Duş jeli. Bu duş jeli mi anne?
Evet.
Ya rengim inşallah değişmez. Duş jeli kırmızı.
Ki yeterli mi?
Döktüklerimi bir kere sayacağım ya. Krem döktüm, şampuan.
Yakup onu da dök. Yakup sen dökmemiştin.
Galiba ben Burak'ta geçebilirim.
Cesur seninkiler tamam mı?
Evet tam.
Emin misin tam olduğuna?
Evet.
İyice karıştır. Bak gözünü açtıktan sonra bir daha eksik bir şeyin kalmışsa koyamazsın.
Yani bu çok sert olmuş ya.
İyice karıştır. Yakup seninki de bence yeter o.
Arkadaşlar acaba ben merak ediyorum.
Anne.
Slime güzel olmuş mu?
Anne puan yapalım mı?
Evet puan vereceğim size.
Sen slime'ımızla oyna, kiminki daha güzelse o saklambaçta yine saklambaç oynayalım. O hiç güzel olmayan hep olsun mu saklambaçta?
Tamam bakalım tutturacak mısınız? Yakup iyice karıştır.
Ben de
Cesur sen boraksa mı geçtin?
evet döktüm. 4 kere döktüm.
Çok katı olmasın bak slime'ı sonra tutmaz.
Burak sen dökme.
Dur sana vereyim, sen göremiyorsun. Dökeyim mi senin boraksını, sen mi dökeceksin?
2 tane mi?
Ben bilmiyorum kaç tane dökmek istersen. Çok dökersen tutmaz.
Bu kadar. Bu kadar.
Evet o kadar dökebilirsin. Cesur sence tuttu mu?
Evet tuttu. Azıcık daha dökmem gerek.
İyice karıştırman gerek. Çok karıştırmalısın.
Burada mı?
Tamam bitti galiba.
Burada.
Evet orada.
Karıştırın iyice, karıştırın.
Benimki oldu galiba.
Yakup seninki olmadı bence.
Ben artık bırak.
Niye?
Senin çok sıvı, boraksın az sanki.
Evet dur ben sana dökeyim ya.
Sen dökme ona, sen dökme. Sen şimdi 12'ni daha çok dökersin, 12 tutmaz.
Lütfen ne kadar
Ya nereden bildin öyle yapacağımı?
Çünkü ben seni biliyorum, sen fenasın. Senin slime'ın güzel olsun diye 12'ni mahvedeceksin. Evet, iyice karıştır. Cesur, senin slime'ının rengini ben çok beğendim.
Sim.
Ya söyle.
Siminiz en son. Bence siminizi en son dökün. Bu da Yakup'un slime.
Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar slime'ım nasıl olmuş?
Ya hadi
Çok heyecanlıyım.
Evet.
şeyleri gözlerimizi açalım.
Hazır mısınız çocuklar? Slime'ınız tamam mı?
Açıyorum.
Ben saydığım zaman açacaksınız, tamam mı? Saydığım zaman 1, 2 ve 3. Açın gözlerinizi. Ay, Cesur hangi renk olmuş? Yeşil olmuş.
Civciv rengi, civciv rengi, civciv.
Civcivler yeşil mi? Sarı olur civcivler.
Dökeyim.
Yakup senin rengin de harika olmuş değil mi? Yakup bir de
Benden sonra yok.
evet, Yakup'tan soracaksınız slime'ı değil mi Yakup?
Evet, mavi mavi.
Şöyle alın, kavanozdan çıkartın slime'ınızla oynayın. Çıtlat bir Cesur.
Tamam.
Çıtlat çıtlat. Yakup birbirine karışmasın slime'ınız.
Paraşüt ustası Cesur.
Cesur çek, ortadan çekmen gerek.
Tamam. Unuttum ya nasıl yapacağımızı.
Önce Cesur göstersin, abi slime'ını göstersin. Sonra sen göstereceksin, tamam mı Yakup?
Gel.
Evet, puf puf olmuş bence. Harika olmuş.
Ben de bir şey
Bak bak.
Oo, çok güzel olmuş arkadaşlar.
Kamerayı getir şimdi. Kamerayı getir.
Harika. Harika.
Dinle.
Evet Cesur kaldır.
Aa, abi harika olmuş.
Harika yapmışsın Cesur.
Anne şimdi kamerayı yaklaştır. Gel. Çıtlat.
Çok güzel olmuş. Evet, çıtlat bakayım. O harika olmuş Cesur.
Çıtlatma taktiği ben buldum anne videolarda.
Harika. Harika.
Bak ne çıtlatma taktiği şöyle yapıyoruz. Bu baloncuk oluyor.
Evet, şimdi popit gibi yap. Popit gibi yap. Yavaş yavaş. Bak şöyle yapacaksın. Bakayım slime'ına.
Bir kere sen de oyna.
Slime'ını şöyle bir yavaştan kaldır bir bakayım. Şeffaflığına bakayım, akışkanlığına nasıl olmuş. Yavaş yavaş kaldır.
Ama benimki 12 gibi
Kaldır, kaldır, kaldır. Harika olmuş, harika.
Şimdi bir tane daha.
Abine puan veriyor musun? Kaç puan veriyorsun abine?
İnşallah
3 kaldı.
3 mü?
306 dedi.
306? 306 puan veriyormuş.
Harika olmuş Cesur. Şimdi kardeşininkine bak.
Bunu kenara kaldıralım.
Kardeşin nasıl yaptı?
Benim slime'ıma kaç puan vereceksin?
Dur bir dakika. Sen paraşüt yapamıyorsun ya. Ben seninkini de yapayım, anneye göstereyim.
Hayır, ben yapmayı öğrendim.
Tamam abi bir açsın bize, sonra sen yap, tamam mı?
Dur ben açayım ilk.
Dur abi açsın. Bak.
Çıtlatma sesini çok merak ediyorum.
Çatlatmayı sen yap.
Bakalım. Oo Yakup seninki de harika olmuş.
Hadi çıtlatayım.
Lat. Gel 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 gel.
İyice çıtlat. İyice çıtlat. Yakup senin eline yapışıyor hep. Biraz daha mı seninkini boraks döksek? Kameraya da geldi slime'lar.
Komik bir ses çıkar.
Evet Yakup, parmak uçlarını bastıracağım.
Yanlış yapıyorum. Parmak ucumla bak. Anne çek bir beni.
Parmak uçlarını batır Yakup.
Bak şöyle.
Evet. Öyle yap çıkart, yap çıkart.
Bu çok şeyli olmuş ya.
Harika olmuş bence senin slime'ın da.
Şimdi bana ver.
Abi itiraf edeyim mi?
Evet söyle.
Ben gözümü açtım, hile yaptım.
Ya!
<laughs> Evet Cesur. Yakup gözlerini açtı ve hile yaptı. Seninkine dokunmadı. Seninkine hiç dokunmadı. Sadece kendi slime'ını yaparken gözlerini açmıştı değil mi Yakup? Oo harika olmuş.
Çıkın çıkın çıkın.
Evet. Çok güzel puf puf olmuş. Çok güzel olmuş bence.
Bence de.
Sence kardeşin nasıl yapmış? Kaç puan veriyorsun kardeşinkine?
500.
500 puan. Bak abi daha çok puan verdi. Sen abiye 300 vermiştin. Abi sana 500 verdi. Evet arkadaşlar, slime'lar
Paraşüt geliyor, paraşüt geliyor.
Tamam. Simleri yapmadık.
harika.
Şimdi dur bir. Dur bir.
Simleri bence birazdan dökelim. Paraşüt yapın.
Azıcık oynayalım değil mi?
Evet oynayın.
Olmadı.
Harika olmuş Cesur.
Sıra arkadaşlar simlerimizi dök.
Arkadaşlar sıra simimizi dökeceğiz.
Evet siminizi dökün.
Hayır sim sim.
Simin.
Biliyorum aralarına dökeceğim.
Yakup döksen simini bakalım nasıl olacak. Dur Cesur önce Yakup tek bir yere döktü.
Sar sar.
Evet iyice dağıt Yakup. Harika oldu arkadaşlar. Muhteşem oldu.
He,
Yakup değil mi? Bir dakika şimdi abi döksün. Cesur sen onun gibi yapma. Sen her yere dağıt. Her yere dök dök. Yeşil ve mavi de harika oldu. Değil mi Cesur?
Ya o çok az ya. Ben bunu da dökeceğim.
İyice dağıt her yere.
Bunu da dökeceğim.
İyice her yere dağıt. Harika bir slime oldu. Evet bakalım şimdi nasıl oldu.
Ya.
Simli de çok güzel oldu. Ama simsiz daha da güzeldi.
Gel şimdi seninkini yapalım Yakup.
hayır.
Bakalım Yakup'unki.
Ya dur. Dur.
Tam dök onları da dök. Onun içindekileri de tamam. Oradaki simleri de al Cesur. Cesur iyice toparla masadaki simleri. Bakalım Yakup'unki nasıl olacak.
Bilmiyorum ki daha.
Bakalım sürpriz bir renk oldu. Aç bakayım slime'ını. Toparla slime'ını aç. Toparla iyice. Şimdi mıncıkla.
Harika oldu. Son kez açıp paraşüt yapalım. Bakalım nasıl oldu. Kaldır yukarı, kaldır, kaldır, kaldır. Aç iyice. Ben size 10 puan veriyorum. 10 üzerinden 10. Harika. Bak hala sönmedi ve tekrar söndü. Bir tane daha yap Cesur.
Tamam.
Harika oldu. Bir tane daha kendikinden yap, sonra kardeşininkinden yap.
Vay.
Harika, patlamıyor değil mi?
Patlamıyor.
Şimdi kendikini toparla, Yakup'unkine geç.
Tamam.
Bakalım nasıl olmuş. Yakup seninki de gözü açık yaptın ama seninki de güzel olmuş.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.